Oğlum. Var lan senin bekleyenin, sevenin. Ama işte kafa macun olmuş, sen de hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Bilmiyorum ki. Var mı bir sevenim, bekleyenim?
O ilandaki numarayı aradım ha. Apaçık sordum. Dedim bulana bir ödül, para, bir şey var mı? Telefona çıkan kız ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Dedi ki, dedem maaşı alınca kirayı ancak o zaman ödeyebileceğiz dedi. <laughs> Çulsuz oğlum seni arayanlar. Ama işte kim seni ne diye arıyor biz onu bilmiyoruz. Bir sakata gelmeni istemem. Hadi şunları bitirelim de çıkalım.
Nereye?
Karakola.
Niye ki?
Ben daha önce aradım, konuştum karakolla zaten. Tabii sen o zamanlar sarı çizmeli Mehmet Ağa'ydın.
O kim ya?
Ya tamam lan uzatma işte. Oğlum bak. Şimdi en azından adını hatırlıyorsun. Cebinden çıkan o davetiye, ilan. Belli mi olur? Belki kolaycacık bulurlar yakınlarını.